Ne diyecektin ki?
Evet sayın seyirciler, bu haftaki YouTube videomuzu dışarıda çekiyoruz.
Evet.
Yaz geldi, konsept değiştirdik.
Konsept değiştirdik.
Günaydın Ege'ciğim.
Günaydın.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Bugün hava çok güzeldi.
Evet.
Bir cumartesi günü çekimimizi yapıyoruz. Hava güneşli.
Evet. Evet.
Sokağa çıkma yasağı var ama apartmanın arka bahçesinde rahatlıkla oturabiliyoruz.
Yok. Rahatlıkla oturabiliyoruz.
Evet Ege, bugün YouTube kanalınız için röportajımızda bize hangi konudan bahsedeceksiniz?
Buz kırma oyunu.
Buz kırma oyunu. Evet, geçen mutfağın tamiriyle ilgili konuşurken bunun hakkında hafif böyle tüyolar vermiştin bize galiba.
Evet.
Anlatır mısın peki bize? Buz kırma oyununu nedir?
Yani önce kaba su dolduruyorsunuz. Ondan sonra içine araba koyuyorsunuz. Ondan sonra buzluğa koyuyorsunuz. Bir günde bekletiyorsunuz. Sonra buzluktan alıyorsunuz. Yani hava güzelse buzluktan alıyorsunuz. Sonra buzu çıkarıyorsunuz. Balkona geliyorsunuz. Sonra çekiç var orada. Çekici alıyorsunuz. Kırmaya başlıyorsunuz. Ondan sonra buz zaten böyle kırılıyor. Kırdıktan sonra ben de dışarıya atıyorum.
Önce yavaş yavaş başlayalım. Bize önce malzemeleri sayar mısın? Yani buz yapmamız için hangi malzemeler lazım?
Su, kap, plastik kap.
Neden plastik kap kullanıyoruz?
Çünkü cam olursa o oradan kırılabilir. Böyle kapı böyle çekiyoruz. Güçlü çekiyoruz. Cam kapı olursa kırılabilir. Bir tane de araba.
Bir tane de oyuncak araba.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Önce kaba su dolduruyorsunuz. Sonra içine arabayı koyuyorsunuz. Buzluğa koyuyoruz. Bir günde bekletiyorsunuz. Ondan sonra buzu kırmaya başlıyorsunuz.
Nasıl buz oluyor o su?
Çünkü buzluktaki kap buzlukta buz olmak için buzluk demişler. O yüzden kapı buzluğa koyduktan sonra bir gün beklettikten sonra buz oluyor.
Buzluk çok mu soğuk acaba? Su nasıl donuyor?
Yani buzluk çok soğuk olduğu için buzluğa su koyunca ondan sonra orada buz oluyor ve donuyor. Ondan sonra kırmaya başlayınca araba buzun içinden çıkıyor. Çünkü o zaman hep su olacak, siz kıramayacaksınız.
Beklettik. Ondan sonra bir gün sonra açtık dolabı, bir baktık ki plastik kabımızın içindeki su buz olmuş. Arabamız da tabii doğal olarak buzun içinde kalmış.
Evet. Sonra kırdıktan sonra her buzu sonra araba çıkıyor. Yani ama az böyle yapışık bir buzlar varsa onları da suyla eritiyorsunuz. Ondan sonra araba kurtulmuş oluyor zaten. Bugün yaptık bugün.
Tamam. Yani balkona çıkıyoruz. Plastik kabımızı böyle birazcık esnetince sanırım buz kabı kap olarak dışarı çıkıyor değil mi içinde arabayla?
Evet.
Peki sen buzu nasıl kırıyorsun?
Çekici alıyorum. Sonra buzla çekici vuruyorum, vuruyorum. Bir tane parça buz çıkıyor. Onu da dışarıya atıyorum.
Buzlar dışarıda ne oluyor?
O buzlar sıcak olduğu için, yani soğukta donuyor ama sıcak olduğu için hava, o yüzden o buzlar eriyor. Suda tutunca da eriyor, sıcakta da eriyor.
Anladım. Sen küçük küçük buzları kırdıktan sonra dışarıya atıyorsun bahçeye.
Hı.
Ve buzlar da hava sıcaklığından dolayı eriyor. Su haline geliyor.
Hı.
Aynı zamanda bahçedeki çiçeklere de yararı oluyor galiba.
Hı hı. Niye?
Çünkü su oluyor ya, sen de attığın zaman bahçedeki çiçeklerin etrafına geliyor.
Hı.
Su çiçekleri besliyor.
Evet, yani çiçekler daha büyük besleniyor, çiçekler de büyüyor.
Bütün buzları küçük küçük kırdıktan sonra oyuncak arabanın etrafında azıcık buzlar kalıyor. Çekiçle çünkü vurursan arabaya da zarar verebilirsin. O sonda kalan buzları nasıl çıkartıyorsun?
Evet. Suyu açıyorum. Ondan sonra bekliyorum, bekliyorum. Yardım almak için elimle de o buzları biraz eritiyorum. Sonra o suyla eriyor. Ondan sonra araba kurtulmuş oluyor.
Böylelikle oyunu da tamamlamış oluyorsun değil mi? Bu bir etkinlikti sanırım.
Evet. Etkinlik evet.
Teşekkür ediyoruz Ege'cim bu röportaj için. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok ama bence çok keyifli oldu. Bir tane daha konuşabiliriz.
Tamam. Önce bu röportajımızı sonlandıralım.
Hı.
Bir sonraki çekimimiz için bir röportaj çekimi daha yapalım seninle o zaman.
Ama
Bence kanala abone olmayı unutmasınlar değil mi?
evet. Evet arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tıklıyoruz, abone oluyoruz.
Tıklıyoruz, abone oluyoruz.
Bay bay.
Bay bay.